Selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz çocuklar?
Ne güzel ya.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Siz arkanızı dönüyorsunuz. Ben bu su balonlarını saklıyorum. Sonra bulan kişi diğerinin üstüne atabilir. Kimin üstüne isterse artık kendi aranızda, tamam mı?
Ben esnafın üstüne.
Kimin üstüne <laughs> isterseniz atabilirsiniz. Tamam mı Mehmet Akif?
Gene ben elimin üstüne atabilir miyim bunu?
Kim bulursa istediği kişinin üstüne atabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Üçünüz de bırak.
Sadece burada mı?
Evet. Sadece harmanın içinde oynayacağız arkadaşlar. Bırakın balonları bakayım.
Burası burada mı?
Arkanızı dönüyorsunuz üçünüz de. Ee, Ecrin öteki tarafa dön. Şu taraftan. Sen de dön arkana. Hadi evet. Evet o şekilde. Gözlerinizi kapatın, tamam mı? Arkadaşlar ben saklıyorum şimdi su balonlarını. Su balonlarını şimdi saklıyorum. Gözlerinizi açmayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir tanesi burada. Eslem. Bakıyorsun ama. Bakmak yok. Gözlerinizi kapatıyorsunuz.
Ya ben buraya bakıyorum.
Ay gözlerinizi kapatıyorsunuz.
Ben gözümü kapatacağım.
Bak Ecrin gibi. Tamam mı?
Gözümü kapatalım mı?
Ne yapıyoruz? Şuraya geçiyoruz. Duvarın oraya. Evet. Başınız o tarafa dönük olsun. Tamam mı? Sen de geç. Şöyle şöyle yanaşın buraya.
Efendim bak.
Şu tarafa gelin. Duvara doğru gelinsene. Ne tarafa döndü? <laughs> Şu duvara doğru gelin ha.
Ama bakıyor.
Şöyle.
Böyle bak.
Evet. Ecrin sen de gel. Ortaya gel Ecrin. Fark etmez. Tamam. Gözünüz kapalı olsun. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biz hemen saklıyoruz. Alperen bana yardım et gel. <laughs> Gözlerinizi açmayın, tamam mı? Arkadaşlar bir tanesini de buraya saklayalım. Şöyle. Evet, evet, evet. Çabuk çabuk Alperen. Bir tanesini de nereye saklayalım arkadaşlar? Şuraya saklayalım. Çok zor yerlere saklamayalım. Kolay bulsunlar. Bir tanesini de. Alperen çok zor yerlere saklama, tamam mı? Bir tanesini de şöyle. Arkadaşlar. Ya da şöyle. Şöyle koyalım. Biraz gözüksün. Alperen. Nereye sakladın? Tamam. Kolay yerler gözüksün biraz.
Şöyle. Bitmedi.
Bitti mi?
Hayır.
Ben şimdi bitti mi?
Bitmedi. Bakma. Eslem bakıyorsun sen.
Şimdi Allah çarpsın ki ben bakmadım.
Bakmayın, tamam mı?
Peki sen söyle gözünü kapatabilirsin açma.
Nereye koyalım? Şimdi şöyle koyalım. Arkadaşlar. Evet. Bunu nereye koysak? Orası olmaz. Orası çok şey. Yukarıda. Yok yok. Arkadaşlar bir tanesini de şöyle şuraya. Tamam. Bir dakika, bakmayın bakmayın, bitmemiş. Bitmemiş. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Başla. <laughs> Ne oldu? <laughs> Mehmet Akif'ten almaya başlayın sana. Kaçın. <laughs> Eslem bulmaya başla anneciğim. Ara. Ara. Bak. Şurada şurada. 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 Al ikisi. Eslem at Mehmet Akif. <laughs> Sert atsana. Eslem, Mehmet Akif'ten kaçın. Eslem. Eslem. Eslem atabilirsin. Aha. Eslem. Eslem. Dur bir.
Al bakayım. Al.
<laughs> Mehmet Akif'e doğru. Eslem kaç. Kaç. Evet.
Var mı? Bir, bir, o.
Bir tane daha var arkadaşlar.
Gel. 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 Öyle bir şeye bakın.
<laughs> Bir tane daha var. Nerede acaba?
Nerede? Evet, burada. Gidiyorlar. Burada bir şey yok. Ben buraya baktım.
Bulamadınız mı?
Bulamadık.
Nerede olabilir?
Hayır senin.
Ecrin bulmuş. Kaçın.
Gel buraya.
<laughs>
Bulamadı, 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 bulamadı. Hello, hello, vuramadı.
Ama sen de ıslanmışsın Mehmet Akif.
Ama biraz ıslandım.
Sen de ıslanmışsın. Ecrin de ıslanmış.
Ama bu burada ya orası. Ya yapmadım.
Burada bir şey diyeceğim. Burada Eslem ıslanmamış fazla.
Evet. Onu atmadı ki. Ben sana onu eline atıyorum.
Hep Ecrin'e attın.
Ben, ben, ben sana demiştim elini atacağım diye.
Ecrin de sana attı.
Elimi geçmeye katılırsa böyle olur işte.
Tamam.
Evet.
Gelin bakalım.
Evet.
Gelin Ecrin.
Evet, dersin geçir.
Beğendiniz mi?
Ben de ama suda bir sana. Daha balon mu var?
Ama daha balon kalmadı.
Ya bizim bakkalda o balonlardan var.
Devamı gelecek ama arkadaşlar, tamam mı? Beğendiniz mi? Sevdiniz mi bu oyunu?
Sevdim. Ben, ben sevdim.
Ecrin çok ıslanmış. Evet Ecrin.
Evet, ben öz bana yarışmaya katılırsa.
Yarışmaya katılırsa böyle olur diyorsun Mehmet Akif.
Evet, ben attım.
Ama sen de ıslandın Mehmet Akif.
Dedim ben bunu demedim. Sen ıslandın.
Tamam. Arkadaşlar.
Şöyle olur.
Gelin bakalım. Arka...
Oo, iyi, iyi, iyi. Yapma.
Mehmet Akif.
Ha.
Arkadaşlara bir şey demek ister misiniz?
Evet. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza hoşça kalın arkadaşlar.
Herkese,
Sizleri çok seviyoruz.
herkese, Melek.
Videolarımızın devamı gelecek değil mi? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.